Bugün bir tekneyi karaya çarptığınızda sorun yok. Ama birkaç yıl önce tekneniz bir anda parçalanırdı. İnanılır gibi değil, değil mi?
Ve daha birçok şey değişti. Eminim ki fark etmedim bile. Eşyalar, o zamanlar okyanusta ölürsen derinlere dalman gerekirdi. Şimdi mi? Hemen suyun üstünde seni bekliyorlar.
Ve sudan devam edelim. Şimdi yüzmek çok sıradan. Ama bir zamanlar mı? Hayır, kaplumbağa hızıyla sürüklenirdin.
Ve Elytra. Şimdi roketlerle süzülüyorsun. Ama ilk çıktığında sadece planör gibiydi. Havai fişekler sadece süs içindi. Düşün.
Daha basit bir şey. Kemik unu. Buğdaya 3 kez dokun, büyüsün. Ama o zamanlar tek bir tıklama yetiyordu.
Bir dakika Slippy, büyülü altın elmayı unutma.
Dün gibi geliyor. Altın bloklarıyla gerçekten yapabiliyordun. Ve Minecraft dokuları, bu çok tanınan bir şey.
Beğen butonuna basarsan 10 yıl şanssızlık seni bulur. Dikkat et.
Yeni dokularla o kadar zaman geçti ki artık yeni gibi hissettirmiyor. Yine de oyunu çok daha havalı gösterecek özel dokuları bio linkinden kap, kaçırma.